Kalk.
Anlamadım.
Rica etmiyorum. Kalk.
Altay.
<laughs> Gel buraya gel. <laughs>
Ya ne yapıyorsun Altay? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Sakin ol. Bu akşam kontrolü bana bırak dedim. Tam arkamdaki lacivert ceketli adam. Sen evden çıktığından beri seni takip ediyor. Oturduğumda ikimizin fotoğraflarını çekti.
Emin misin?
Daha da emin olduğum bir şey var. Fotoğraflar çoktan Rutkay'ın elinde.
Diyorsun her şey bitti o zaman.
Daha yeni başlıyor.
<laughs>
Rutkay geliyor. Birazdan içeride olacak.
Altay ne yapıyorsun?
Senden öncesi hep bir arayış. Bir çırpınış. Doğru bahçeyi bulma çabasıymış Hilal. Formülün nedir? Şifa sende midir bilmiyorum. İşin özü bilmek de istemiyorum. Senin rüzgarına kapılmak o kadar güzel ki. Her zaman iyi anlaşmayacağız. Biliyorum. Bazen kavga edeceğiz. Sen çayı şekerli içeceksin mesela. Ben zift gibi. Sen yemeği hep tadında seveceksin. Ben acılı, zehir gibi. Sen hep çok güzel olacaksın. Ben senin yanında çirkin.
Seni çok seviyorum Hilal. Benimle evlenir misin?